Burada da şu konuda müsterih olun arkadaşlar. Bütün dersler için konuşuyorum. Bizim size verdiğimiz kaynaklar yeterli. Başka herhangi bir kaynağa bakmanıza gerek yok. Herhangi bir kitap satın almanıza gerek yoktur. E hocam ben daha önceden aldım ya da internetten aldım. Daha önce eğitim aldım. Onlara bakayım mı? Arkadaşlar onlara şimdi bakmayın. Arkadaşlarımızın o aldığınız kitabın, aldığınız eğitimin, aldığınız soru bankasının hazırlanmasında katkı sağlayan arkadaşların emeklerine saygı duyuyorum. Ama şu an için onlara bakmayın. Ne zaman bakın? Biz konu anlatımlarını bitirdikten sonra isterseniz bakın. Yani atın çöpe falan demiyorum. Öyle bir saygısızlık yapmak istemem. Fakat dediğim gibi herkesin farklı yoğurt yiyişi vardır. Ben de şöyle, bütün dersler için konuşuyorum bunu. Kurumsal için de geçerli, denetim için de geçerli. T M S için de notlar hazırlarken de o şekilde yapıyorum. Ee, kolaydan zora doğru. Hani öyle diyor ya, zorlaştırmayın kolaylaştırın diye. Ben de kolaydan zora doğru götürüyorum. Bu işin noktası konu anlatımı biraz kolay. Sonra soru bankası bir tık üstü. Sonra fasiküller ve soru kampı en üst noktaya ulaşmış olacağız. O da zamanla olacak. Ama yine söylüyorum, e, şu an için herhangi bir kitap satın almanıza gerek yok. Farklı bir şeye bakmanıza gerek yok. Ben Allah'ın izniyle elimizdeki dokümanların yeterli olacağını düşünüyorum.